PlayStation beşin tüm gücünü kullanıyor musunuz? Bugün size PlayStation beşte mutlaka bilmeniz gereken on önemli özellikten bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Birinci özellik ekran okuyucu özelliği. Aslında bu özellik birçok kullanıcının şikayet ettiği bir özellik. Çünkü siz sürekli menüde dolaşırken arka planda bir ses geliyor. Bu sesi nasıl kapatacağınızı size göstereceğiz.
Yap, ara, ayar,
Gördüğünüz gibi sürekli konuşuyor. Rahatsız edici bir şey.
ı, ayarlar, ayar, eriş, erilir, ek, ekran okuyucu, kapalı.
Ayarlar, erişilebilirlik, ekran okuyucu ve ekran okuyucuyu kapata tıklıyorsunuz. Bu şekilde bu sesten tamamen kurtuluyorsunuz. İkinci özellik kütüphanede oyun gizleme özelliği. Bu sayede oynamadığınız veya görmek istemediğiniz oyunları gizleyebiliyorsunuz. Kütüphaneniz daha sade ve temiz kalıyor. Kütüphaneye giriyorsunuz. R bir tuşu ile buradan koleksiyon bölümüne geçiyorsunuz. Görmek istemediğiniz oyun üstünde Options tuşuna basıyorsunuz ve gizle seçeneğine tıklıyorsunuz. Bu sayede artık daha sade ve istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Gizlediğiniz oyunu tekrar geri getirmek isterseniz de buradaki sırala ve filtrele bölümünden gizli öğeye tıkladığınızda oyunu görebiliyorsunuz. Yine Options tuşuna basarak göster dediğinizde oyun tekrardan koleksiyon bölümünde listelenir. Üçüncü özelliğimiz yine kütüphanede oyun klasörleme özelliği. Bu sayede favorilediğiniz ya da ön siparişini verdiğiniz oyunları ayrı şekilde klasörleyebiliyorsunuz. Yine kütüphanede koleksiyon bölümüne geliyorsunuz. Options tuşuna basıyorsunuz herhangi bir oyunun üzerinde. Oyun listesine ekle diyorsunuz. Yeni liste oluştur diyorsunuz. Diyelim ki futbol oyunlarını seçelim. Ekleye tıkladığımızda bu listeye bir isim veriyoruz. Sıralama türünü seçiyoruz. Onaylaya tıkladığımızda gördüğünüz gibi ayrı bir klasör oluşturuldu. Bu şekilde koleksiyon bölümünü düzenleyebilirsiniz. Dördüncü özelliğimiz görüntü kalitesi ile ilgili. Yüksek kontrast moduyla artık detaylarınız daha canlı ve daha net. Ayarlar, erişilebilirlik, ekran ve ses bölümünden yüksek kontrastı aktif yapıyoruz. Bu kadar. Beşinci özelliğimiz aramalarda kısa yol modu. Menüde gezerken veya PlayStation Store içerisinde gezerken hızlı bir şekilde aramaya ulaşmak istiyorsanız nasıl yapacağınızı size göstereyim. PlayStation Store'a girdiniz, bir oyun arıyorsunuz. PlayStation Store içerisinde kayboldunuz. O sırada üçgene bastığınızda direkt arama motoruna gelir ve onay tuşuna bastığınızda istediğiniz oyunun aramasını yapabilirsiniz. Altıncı özelliğimiz oyun ön ayar modu. Bu önemli bir özellik. Bu sayede bütün oyunlarınızı otomatik şekilde optimize edebiliyorsunuz. Mesela zorluk derecesi olabilir, grafik veya performans modu olabilir. Ayarlara geliyorsunuz. Kaydedilen veriler ve oyunlar uygulama bölümüne geliyorsunuz. Oyun ön ayarlarına tıklıyorsunuz. Buradan istediğiniz ayarı seçebiliyorsunuz. Mesela bütün oyunlarda ben normal özellikte başlamak istiyorum. Bütün oyunlarınız artık normal zorluk derecesinde başlar. Burada biz performans modunu kullanıyoruz. Bazı müşterilerimiz belki çözünürlük modunu kullanmak isterse ona göre ayarlayabilir. Biz performans modunu kullanıyoruz. Yedinci özellik ana menüdeki gizli özellikler. Şimdi bu normalde home tuşuna bastığınızda PlayStation kolunda alt tarafta bir menü geliyor. Burada görünmeyen bazı özellikler var. Sadece Options tuşuna basarak bu özellikleri görebiliyorsunuz. Erişilebilirlik, ağ ve yayın. Bunları isterseniz üst menüye alabiliyorsunuz. Ya da burada istemediğiniz bir özelliği alt tarafa çekebiliyorsunuz. Sekizinci özellik H D M I bağlantısı etkinleştirme. Bildiğiniz gibi PlayStation dörtte de bu özellik vardı. H D M I bağlantısını etkinleştirdiğinizde kola bastığınızda cihazınız açılıyordu. Cihaz açılınca da televizyon açılabiliyordu. Bunun ekstra bir özelliği daha var. Ayarlar, sistem, H D M I, H D M I bağlantısını etkinleştir diyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada iki özellik var. Burada mesela cihaz kapatma bağlantısını etkinleştirirseniz PlayStation'ı kapattığınızda televizyonunuz da kapanır. Yani hem açtığınızda otomatik açılıyor hem de kapattığınızda televizyonunuz otomatik kapanıyor. Bu sadece yeni nesil T V'lerde geçerlidir. Dokuzuncu özellik DualSense'in pil süresini uzatma. Bildiğiniz gibi tetik efekti ve titreşim moduyla DualSense çok fazla şarj yiyor. Bunu eğer kısmak istiyorsanız ayarlar, erişilebilirlik, kontrol cihazları. Burada iki önemli ayarımız var. Titreşim yoğunluğunu orta, zayıf veya kapalı olarak ayarlayabiliyoruz. Tetik efekti yoğunluğunu da aynı şekilde orta, zayıf veya kapalı olarak ayarlayabiliyoruz. Bu sayede istediğiniz gibi şarj süresini uzatabilirsiniz. Onuncu özelliğimiz ana menüde oyun sabitleme. Bu sayede sevdiğiniz oyunu ana menünün başına sabitleyebiliyorsunuz. Hangi oyunu sabitlemek istiyorsanız Options tuşuna bastığınızda ana ekranda tut seçeneğini tıkladığınızda bu oyun artık ana menüde kalır. Yani çok fazla oyununuz varsa geride kalmaz. En başta kalır. Bu özelliklerden kaç tanesini daha önce biliyordun? Yorumlara yazmayı unutma. Eğer videoyu faydalı bulduysan da kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bol oyunlu günler dileriz.